Fenerbahçe Avrupa Ligi sınavında Nottingham'la karşılaştı ve çok sert bir takımla mücadele etti. İlk yirmi dakikayı izlediğimizde kenarda Tedesco, tribünde taraftar, kalede Ederson'un yüzündeki endişeyi görünce oyunun akışına göre bu akşam işimiz çok zor.
Hadi bakalım!
Bu akşam zor olacak. Oyunun akışına göre bu akşam işimiz çok zor. üç ya da beşlik olmazsak iyi olur diye dua eder bir düşünceyle endişelenmeye başladık derken korktuğumuz dakika yirmi bir oldu. Murillo hayatının golünü attı. Çostot. Aklını alsa
Aklını alsa
Murillo hayatının golünü attı. Aklımıza biz zaten ilk golü yemeden atamıyoruz desek de Nottingham sert agresif baskısından vazgeçmedi ve etkili oyunuyla bizi üzmeye devam etti. Dakika kırk üç olduğunda kornerden arka direğe ulaşan karambol topu ile Igor Jesus göğsüyle topu bir anda ağlara gönderince biz ilk yarı ne oynadık ne oluyor yahu göstere göstere tır elden gidiyor endişesine kapıldık. Devreye berbat bir giriş yapmıştık. İkinci devre defansın eminem olmayacaktı ve orta sahada Guendouzi tek başına kalmıştı. Resmen eziliyorduk. İkinci yarı işimiz çok zor düşüncesiyle başlarken daha beş dakika geçmişken akın akın saldıran Forest'ın. Morgan Gibbs-White ile maçtaki son golü attı. Forest takımı sonraki maçını düşünerek topu bıraktı. Fırsat buldukça ısırmaya, hırpalamaya çalıştı. Doğal olarak skoru koruma niyetine büründü. Peki Tedesco neyi hafife aldı? Açıklamalarında rakip beklediğimiz gibi sert oynadı, bunu bekliyorduk söyleminde bulunsa da. Sahaya çıkan ilk on birden hücumu kalabalık ama orta saha yumuşak savaşına uzak bir uyum ile kurması soru işareti oluşturdu. Resmen dağıldık. Takım iki pası yapamadı. Orta saha ve defans hattında ezilen oyuncularımız rakibin ısıran baskısına karşılık veremedi. Beraberinde gelen pas hatalarına engel olamadı. Kader ağlarını örüyor sanki eski teknik hocamıza bu şekilde ezilerek kaybettik. Zaten Fener'in kaderidir bilinmez. Futbolculuk hayatının önüne gelen hayatının ilk golünü bize atıyor. Transfer etmek istediğimiz oyuncunun takımı bize kurada çıkmasını geçtim üstüne bize kritik golü atıp eleyenleri mi desek? İvan Bebe'yi unutamadığımız gibi iki defa hocamız olan Victor Pereira geldi. Evimizde bizi paramparça etti. Kaderimiz bu demek ki. Bize göre Tedesco rakibi hafife aldı ve yumuşak bir orta saha ve pas oyununa yönelik bir kurguyla çıktı. Bu oyun planı kendi sahasında kabul eden rakiplere uygun. Ancak ısıran agresif pres yapan takımlara oynarsan seni paramparça eder. Kısaca takımla birlikte tribünlerimizin büyük bir kısmı oturup sadece rakibi izlerken küçük bir kısım tribünde hiç susmadı. Hatta son büyük taraftar grubuna niye susuyorsunuz diyerek tezahürat yaptı. Kendi evimizde eskisi gibi rakibe baskı kuramadığım bir gerçek. Ha taraftarımız bilet fiyatlarının yüksek olmasından maddi gücü iyi durumda olan bağırmayan taraftar gruplarının tribünde ağırlıklı olduğunu dile getiriyor. Hatta genç bir taraftar bir canlı röportajda kendisine kulaklarım ağrıdı yeter bağırma artık diye tepki gösterenlerin olduğunu söyledi. Bunu duyunca orası stat o zaman otur evinde izle değil mi diye mırıldandım. Sonuç olarak küçük bir umut besleyenler olsa da Avrupa'yı veda ettik diyebiliriz. Ligde şampiyon olmak istiyorsak Avrupa'dan elenmeliyiz diyen öteki grubun dileği kabul oldu sanırım.
Bizim öteki takımlar gibi kura şansımız hiç olmadı. Yeni teknik hoca değiştirmiş, aslında sert agresif takımlar hep tehlikelidir. Bizde en iyi savaşan Guendouzi, sonlara doğru giren Fred olumluydu. Oosterwolde her zamanki gibi olmayacak yerlerde agresifti. Oosterwolde aslında olman gerektiği gibi hırslı ve agresif olmanı biz de seviyoruz ama Süper Lig ve Avrupa hakemleri bu tavırları cezalandırıyor. Burro. Yapacak bir şey yok, olan oldu. Bu sene bu maçı ve Avrupa'yı unutacağız. Tedesco'nun takımın moralini tekrar ayağa kaldırması gerekecek. Cizgomix Mizah. Siz de yeni mizahların içinde yer almak istiyorsanız eğer desteğinizi gönderin gelsin, daha kaliteli içeriklerde birlikte olalım.
Uyan İstanbul.